Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sonra ne yaptık? Amerika'ya geldim, araba almadım mı? Aldık abi. Şimdi araba alma maceramı, nasıl aldığını, işlerini nasıl yürüdüğünü anlatacağım size. Bir, arabayı almak için burada tek ihtiyacımız olan şey para. Niye? Gittiniz bir tane araba beğendiniz, tamam mı? Mesela ben bu arabayı beğenene kadar 1,5 ay falan böyle sürekli ilanlarda baktım. Aşağı yukarı aşağı yukarı beğendim yok. Bir de Amerika'da şöyle bir problem var. Arabaların çoğu kazalı. Çoğu kazalı. Hani %70, %80'i kazalı. Neyse abi, araba almaya gideceksiniz. Anlaştınız biriyle. Ben de araba satan bir adamdan aldım. Daha doğrusu araba ticareti yapıyor sadece. Galerici falan değil. Toptancı diyeyim. Bir yerlerden toplayıp toplayıp diğer eyaletlerden ucuza getirip burada işte 1500-2000 dolar üstüne satıyor. Adam da Kolombiyalı. Tam bir şerefsiz. Neyse, bize araba lazım. Arabayı beğendik. Arabayı almaya gidene kadar da şöyle bir serüvenim var benim. Sosyal güvenlik numarası alman gerekiyor burada işte vergi tabi olman için, diğer haklardan yararlanman için. Çünkü burada kredi kartı falan alamıyorsun. Sigorta numarası olmadan. Banka kartı alabiliyorsun. Otel adını açtırıyorsun çünkü otel senin adına parayı oraya yatırıyor çünkü güvencen var. Neyse. Bekle abi 5 ay, 5 ay boyunca benim şey gelmedi. Sosyal güvenlik numarası. Normalde 2 haftada çıkıyor. Bizim diğer kültürel değişime gelenlerin hepsi 2 haftada aldı. Bana gelince kabak patladı, diyor ki işte hani en sonunda öğrendim. Kendi sponsorumu aradım. Dedim ki artık hani bir şey yapın ya dedim. Hani 5 ay oldu dedim ya. Çünkü sosyal güvenlik numaran yokken abi hani gene ne almak istiyorsan alabiliyorsun ama böyle önemli bir adımda bir şey yapamıyorsun. Mesela bir araba almak, bir ev almak, bir işte kredi kartı hesabı açmak. Bir yerlere ait hani vergiye tabi olan bir şey alamıyorsun. Neyse abi 5 ay sonra öğrendim ki sponsorumdan neymiş abi, benim adresim yanlışmış. Diyor ki sen otelde yaşayamazsın. Diyorum ki niye? Nasıl yaşayamayacağım? Gittim insan haklarını gösterdim dedim. Ben böyle böyle. Ben 5 aydır bekliyorum. Gelmemesinin sebebi de buymuş. Otelde yaşayamazsın. Ondan sonra insan hakları müdürü yoktu o gün. Bana kağıt verdiler yanındaki sekreter. Dedi al bunu götür. Ver. Üstünde hani otelde yaşadım yazıyor. Kapı numarası kadar yazıyor yani. Yani başka bir adresi yok. Neyse ertesi gün de İnsan Kaynakları müdürü bizim bayan sinirlenmiş. Benim sosyal güvenlik numarama. Gitmiş basmış arabayla abi. Bir geldi mutfağa. Dedi Soner. Elinde bir tane zarf böyle sallıyor. Abi ben bir sallıyorum böyle, bir dans ediyorum içeride, millet bakıyor ne yapıyor bu deli diye. Ulan 5 ay sonra bir sevindim. Böyle göbek attım ya içeride bildiğin 90-60-90. Bayağı göbek attım. Neyse aldık abi artık dedim ben her şeye başlıyor. Her şeye başlıyor dedim.
Neyse aldık abi sosyal güvenlik numarasını. Tam o hafta da işte o arkadaşım var. Kenyalı Kenyalı diyorum ki hani bu hafta da eğer sosyal güvenlik numaram gelmezse tekrar ofise gittiğimde gideceğim scooter alacağım. Çünkü ben hep scooter almadım. Hani boş boşuna para harcamayayım, gidip araba alacağım diye. Dedim ki gideceğim scooter alacağım, bir daha da araba almaya niyetlenmeyeceğim burada. Neyse tam o gün gelmemişti sigortam. O gün ertesi gün gelmişti. Gittim abi Walmart'a. Scooter alacağım. Kafayı bozdum artık. Yani tek amacım spora gitmek. Yani spora çok uzakta. Bir de havalar soğuktu. Neyse abi. Gittim Walmart'a. Şans mıdır artık Allah'tan mıdır bilmiyorum. Tarafından bir işaret. Walmart'a girdim. Herkese her çeşit ait scooter var. Yetişkin scooter yok elektrikli. Dedim elektrikli bisiklet alayım, o da yok. Kalmamış. Allah'ın hikmeti. Sonra baktım. Tam Walmart Facebook Marketplace'ten konuştuğum biri vardı. Adam gel gel dedi, al arabayı. Baktım saat geç. 4.30. Arabayı almaya gitsem son tren 6'da geri dönüş. Benim o Riverhead'den Long Beach'e gitmem yaklaşık 2,5 saat 3 saat falan sürecek. Tren artı işte otobüs değişmesiyle. Baktım hesapladım şimdi kaç para geliyor. Hemen tak dedim. Hadi 20 dolar 30 dolar fazla vereyim, gideyim Uber'le. Hani kafam rahat olsun en azından. Hem zamandan tasarruf olur bir saat. Gittim abi. Dedim ki ben bugün abi arabayı daha görmeden dedim. Ben dedim ben bugün arabayla döneceğim. Neyse. Gittik abi arabanın yanına. Baktık her şey güzel. Birkaç tane şey yanıyor. Yani birkaç bir şeyin değişmesi lazım. Bu işlemi falan değişti. Neyse birkaç bir şey daha işlemi var. Neyse. Adam satış belgesi çıkardı. Üstüne fiyatını yazdı. Ondan sonra benim adımı soyadımı yazdı. Pasaport numaramı yazdı. Benim adresimi yazdı. Ondan sonra dedi ki sana bu postalanacak. Bir de sen arabayı aldıktan sonra gidip hani burada DMV'ye, yani motor taşıtlar kurumuna gidip bunu bildirmen gerekiyor. Ondan sonra sen de satış belgesi ödeyeceksin. Ondan sonra plakanı alacaksın. Tamam mı? Tamam. Dedik abi biz nasıl döneceğiz? Yani bize plaka lazım. Yolda polis çevirirse daha arabayı aldığımız gibi indirecekler bizi. Yani o yolda da en az dedik 3 kere polis çevirse 500, 500, 500, 1500 dolar para ödemeye ne gerek var? Adam dedi ben size geçici belge geçici plaka vereceğim. Polis çevirse de bu satış belgesini verin. Onlar size bir şey demeyecek. Yani diyorum herhalde o olay burada böyle. Ya mantıklı geliyor. Şimdi saat akşam almışsın arabayı. Burada çünkü plaka değiştirmek zorundasın. Yani plaka arabada kalmıyor. Adam bize bir plaka verdi abi. Hatta dur plakayı göstereyim.
Plakamız bu. New York, Brooklyn. Mükemmel değil mi? Şimdi diyeceksin ki bu ne? Bu ne lan? Buna mı kandın? Abi şimdi New York'ta özel plaka alabiliyorsun hani. Bizdeki gibi harflerle, sayılarla falan değil. Burada direkt adını falan veya istediğin bir şeyi yazdırabiliyorsun. Ben diyorum ki herhalde adam bunu gidip bunu bastırttı. Bununla dönebiliyoruz. Meğersem bu sahte plakaymış. Bunu döndükten sonra anladım. Öğrendim yani daha doğrusu. Yağ değiştirirken öğrendim. Abi biz 2,5 saat arabayla yol geldik. 2,5 saat geldik ama diyoruz ki hani içimiz rahat, her şey güzel, 10 numara 5 yıldız. Arabayı aldık. Güzel araba, temiz araba, güzel para abi. Plakamız da var. Yolda polis de çevirmez. Tamam abi gittik 10-15 mil falan. 10-15 milden sonra araba başladı sallanmaya. Ama nasıl sallanıyor içerisi? Beşik gibi. Ulan dedim. Aha kandırıldık. Aha dedim kandırıldık. Hemen aradım adamı. Dedim daha 15 mil oldu dedim daha çıkalı araba sallamaya başladı. Adam dedi benzin koydun mu? Dedim koydum. Dedi hangi benzin koydun? Dedim 87 regular. Dedi sen dedi niye 87 koydun? Yok diyor işte o araba diyor premium araba diyor. Sen diyor 92 koyman lazım diyor. 92 ile 87 arasında litrede 1 dolar 1,5 dolar mı ne fark var? Yani 2010 model arabaya biniyorsun. Yani gidip de buna premium koymazsın yani. Neyse. Adam baktım ki hani bizi orada kekliyor hani. İşte yanlış gazı koydun onun araba titremeye falan başladı diye. Halbuki biz benzini koymadan önce araba başladı sallanmaya. Nasıl benzinlikte durduk? Arabayı fullledik. Ondan sonra bir rahatladı. Ama abanmıyoruz yani gaza böyle 40 mille falan gidiyoruz. Hani 60-65'le falan gidiyoruz. Dümdüz yol. Gidene kadar böyle 40'la gittik. Normalde 70, 80, 90 falan basman gereken yolda biz hep 40'la gittik. Yavaş yavaş. Bir ara yanımızdan böyle 5-6 tane polis ekibi geçti böyle. Jiplerle. Ulan diyoruz herhalde bizi alacaklar. Dedim aa nanay. Ülkenin ekonomisi nanay abi. <laughs> Dedim bizi götürüyorlar. Neyse arabayı zor bile getirdik otelin garajına. Koyduk. Ertesi gün gittim. Yağ değiştirdim. Araba bebek. Ama hala işte birkaç bir şeyin değişmesi lazım. Biliyordum yani. Sonra bujileri falan değiştirdim. Şimdi de bir enjektör değiştireceğim. Ondan sonra bas gaza aşkım bas gaza. Aşiret Passat hikayemiz böyle şu anda.
Şimdi sizi hiç bölmeden ikinci videoya geçeceğim. Hemen kapatıp tekrar geri açacağım. İkinci videoda da ne yapacağız? Size sigorta ve plakayı anlatacağız. Hadi bakalım. Hepinizi çok... Evet arkadaşlar. Sigortadan önce gelin size bir arabayı gezdireyim. Evet, 2010 model, aşiret model Passat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mükemmel. Anlatmaya hiç gerek yok. Şurada ufak çizikler falan var. Umursamıyorum abi. Arabayı aldığımda bu yoktu. Bunu da bekliyorum işte, bir hafta sonra falan gelecek. Ne yaptılar sana sarayım? Benzin kapağını nasıl düşürürüz? Şurada ufak bir paslanma var. Sunrooflu modelimiz. Full deri. Ama bir baş bırakmış. Gördüğünüz gibi. Bunu da arkadan açabiliyoruz. Şöyle hemen açalım. Evet, şöyle açalım. Yes. Bu da böyle kolçaklı. Nasıl açıyorduk la bunu? Yes. Burada da bardaklığımız var. Bebek. Araba 168.000 mile'la. 169 yapmışız. Burası konsolu. 10 numara 5 yıldız ya. Bebek.
Arabayı aldığımda burada ayna bile yoktu abi. Gittim Amazon'dan 15 dolara ayna aldım. Çiftli. Altta normali var. Üstünde büyük büyük ayna koydum. Şu an dikiz aynalarına da ufak park aynaları koydum. Güzel oldu. Bakalım. LED falan takmayı düşünüyorum. Tabii şimdi değil. Acelesi yok. Çünkü biliyorum arabaya bir kere yatırım yapmaya başladım bir daha duramıyorsun. Şunu da koyayım, bunu da yapayım, bu da olsun. Bu da değişsin. Şurada gözlüklüğümüz var ama hala gözlüğümüz yok. Dıdıdıdın. Evet, araba turumuz böyleydi. Bagaj da bayağı büyük ha. Balina gibi. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize bakın.